Merhabalar, ben E Y Türkiye Hukuk Bölümü Şirket Ortaklarından Tuğçe Gültekin. Bugün bölümümüz müdürlerinden Seda İlik Obut ile birlikteyim. Hoş geldin Seda.
Hoş bulduk Tuğçe.
Bugün Seda ile birlikte Avrupa Birliği Yapay Zeka Yasası ve bu yasanın kapsamı, kimleri etkilediği ve en sonda Türkiye'deki şirketleri nasıl etkilediğine dair konuşuyor olacağız. Seda, öncelikle aslında Avrupa Birliği yasası diyoruz, girizgah yapacağız ama yapay zeka mevzusu çok fazla duyduğumuz bir konu. Bizim örnek verirsek ChatGPT gibi bütün günümüzde sürekli ya da farklı application'lar, uygulamalar üzerinden sürekli mevzu bahis olan, her gün aslında gazeteleri ya da bizim kendi aramızdaki sohbetlerde de konu ettiğimiz bir durum.
Evet.
İki gündelik hayatta da baktığımızda herhangi bir bankayı aradığımızda müşteri hizmetleri kapsamında bana ne anlatmak istiyorsun deyip böyle bir iki aslında küçük bir şeyle çok detaylı sonuçlara yol açan ya da bir chatbotlarla yaptığımız görüşmelerle birlikte hayatımızda çoğu noktada var.
Evet.
Bununla ilgili şirketler de aslında son dönemlerde iş verimliliğini arttırmak için ve geleceğe ilişkin dijital bir dünyada yapay zeka kullanımını çok fazla bahsediyoruz.
Evet.
Hatta bir boyutu da bazı meslekler etkilenecek mi, ortadan kalkacak mı diye tartışmalar da var. Genel olarak baktığımızda yapay zeka bu kadar aktifken on iki Temmuz'da Avrupa Birliği Yapay Zeka Yasası onların resmi gazetesinde yayımlandı. bir Ağustos'ta da yürürlüğe girdi. Peki genel hatlarıyla baktığımızda bu kadar yoğun kullandığımız bir sisteme ilişkin bir düzenleme ihtiyacı ortaya çıktı belli ki.
Evet.
Kısaca neden böyle bir düzenleme ihtiyacı oldu? Avrupa Birliği'nde neden böyle bir regülasyona gidildi? Bundan bahsedebilir misin?
Tabii. Avrupa Birliği Yapay Zeka Yasası dünyadaki ilk kapsamlı yapay zeka düzenlemesi aslında ve kişilerin temel hak ve özgürlüklerine ve temel hak ve özgürlüklerine ilişkin riskleri düzenlemeyi hedefliyor. Bu kapsamda da uzun yıllar tartışıldı Avrupa Birliği'nde yapay zeka düzenlenmeli mi? Teknoloji önünde bir, teknolojinin gelişimi önünde bir engel oluşturulur mu? Oluşturur mu? Ve en sonunda düzenlenmesi yönünde böyle isabetli bir karar verildi. Çünkü konuya şöyle baktığımızda bu yapay zeka sisteminin kullanılması, bu teknolojinin kullanılması aslında topluma büyük katkı sağlıyor. Aynı zamanda Avrupa Birliği'nin küresel rekabeti açısından ve ekonomik büyümesi açısından bu sistemlerin kullanması gerekliyken bir yanda da kullanıcılar için sistemlerin yarattığı riskler söz konusu. Bu dengeyi sağlamak için aslında bu düzenleme oluşturuluyor. Çünkü kullanıcılar teknolojiyi kullanmaktan imtina edebiliyorlar, benimsemekten geri çekilebiliyorlar. Çünkü hakları korunmuyor, düzenlenmiyor. Dolayısıyla bu güvensizliği gidermek için aslında böyle bir düzenlemeye ihtiyaç duyuldu. Bu riskleri ortadan kaldırmak, riskleri minimize etmek için de böyle bir düzenleme hayatımıza girdi.
Hı hı.
Peki kısaca bu yasa neleri düzenliyor ve yapay zeka sistemi ve yapay zeka modeli şeklinde bir ayrım yapılıyor.
Evet.
Biraz da bunlardan bahsedebilir misin?
Evet. Tabii yasa yapay zekayı değil, yapay zeka sistemini tanımlıyor aslında. Şöyle ki yapay zeka sistemi de çıkarsama yapabilme hususuyla öne çıkıyor. Bu unsur aslında sistemi yapay zeka yapan, geleneksel yazılımdan ayıran. Eğer bir programcının önceden tanımladığı kurallarla çalışan bir sistem söz konusuysa bu aslında bir yapay zeka sistemi olmuyor. Ancak çıkarsama yapabilme yeteneği varsa beslenen, sistemi beslediğimiz verilerle kendi kurallarını oluşturabilen ve kendi çıkarımını yapabilen bir sistem varsa bu geleneksel yazılımdan ayrılıyor ve yapay zeka sistemi olarak tanımlanıyor kanunda. Yapay zeka sistemiyle yapay zeka modeli de ayrılıyor ki bunlar sorumlulukların tanımlanması açısından gerçekten önemli bu tanımın yapılması. Yapay zeka sistemi dediğimiz bir örnekle açıklamak gerekirse örneğin sınır kontrolünde kullanılan kamera yüz tanıma sistemlerinden bahsedebiliriz. Yapay zeka tabanlı yüz tanıma sistemlerinden. Bunlar temelinde bir yapay zeka modeli, yüz tanımak için eğitilmiş bir yapay zeka modeli içeriyor. Ancak kamera, kullanıcı arayüzü, datasetler gibi etmenlerle, hususlarla birleştirilerek bir sistem haline geliyor. Modelle aslında sistemin ayrımı bu. Örnek vermek gerekirse ChatGPT dört kullandığımız çevir ya da işte özet vesaire gibi amaçlarla, pek çok amaçla kullandığımız bir model. Yapay zeka modeli. Ancak bu yapay zeka sisteminin yapay zeka sisteminin bir bileşeni. Yani bunu da bir örnekle açıklamak gerekirse müşteri destek chatbotuna ben ChatGPT dördü entegre edersem bir sistemin parçası haline gelmiş oluyor model. Bu şekilde açıklamak mantıklı olacaktır. Bu genel amaçlı yapay zeka modelleri tek başlarına bir sistem teşkil etmiyor. Sadece yapay zeka sistemlerinin bir parçası, bir bileşeni olarak özetleyebiliriz aslında.
Hı hı. Kanun baktığımızda aslında kapsamlı bir kanun. Daha sonradan da geleceğiz zaten. Sadece Avrupa Birliği değil, Avrupa Birliği sınırları dışarısındaki aslında faktörleri de kapsayan bir kanun.
Evet.
Kısaca bu yasa kimleri kapsıyor? Buradaki taraflar kim? Etkilenen ya da etkilenebilecek kişiler kimdir? Onlardan bahsedebilir misin?
Tabii oldukça geniş bir sınır ötesi kapsamı var. Avrupa Birliği içerisinde hizmete sunulması, piyasaya sürülmesi ya da sistem çıktısının Avrupa Birliği içerisinde kişileri etkilemesi halinde kanun uygulama buluyor. Bunlar sağlayıcılar dediğimiz aslında sistemi geliştiren kişiler. Deployer dediğimiz kullanıcılar aslında yasanın yüzde seksenini sağlayıcı ve kullanıcıya ilişkin düzenlemeler oluşturuyor. Ancak distribütörler, ithalatçılar veya yetkili temsilci gibi aktörler de Var. Yetkili temsilciden belki kısaca bahsedebilirim. Bu hani Türkiye'yi ilgilendiren bir şey olduğu için. Avrupa Birliği'nde yerleşik değilsek G D P R'deki yetkili temsilci mantığında, ancak Avrupa Birliği içerisinde çıktılarımız Avrupa Birliği kişileri etkiliyorsa, orada kullanılıyorsa bir yetkili temsilci ile orada temsil edilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Sorumluluklar açısından ulaşılabilir olmamız amaçlı.
Hı hı. Yani orada aslında baktığımızda burada Avrupa Birliği bölgesi içerisinde kişileri etkileyen ürünleriyle, çıktılarıyla ya da burada yapay zeka sağlayıcıları açısından etkilediği noktada bu kanun kapsamına giriyor.
Evet.
Türkiye'de o zaman şunu da söyleyebiliriz. Türkiye'de bir yapay zeka sistemi var ise bununla ilgili bir ürünleri, çıktıları Avrupa Birliği bölgesi içerisinde satıyorsa, bir hizmet ihracı yapılıyorsa bununla ilgili o zaman Türkiye'de kurulu bile bulunsa ve Türk mevzuatı bile olmasa aslında bu kanuna tabi olup gerekli önlemleri alınması gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet. Peki risk temelli bir yaklaşımı var demiştin. Aslında G D P R'deki bu risk temelli yaklaşımla yapıldığını, aynı aslında mantıkta ilerlediğini söylemek uygun olur mu?
Tabii ki uygun olur. Hatta G D P R'e göre riski daha da granül şekilde, daha parçalı şekilde düzenleyen bir kanun. Tam anlamıyla risk temelli düzenlenmiş bir kanun. Keza sistemler kabul edilemez risk, yasaklı sistemler, yüksek risk, sınırlı risk, minimal risk şeklinde sıralanabiliyor. Bu yapay zeka sistemleri için. Kabul edilemez risk dediğimiz durum kişilerin temel ve hak, temel hak ve özgürlüklerini aslında çok gözle görülür bir şekilde riske atan ve direkt yasaklanmış sistemler. Bunlar geniş ölçekli duygu tanıma, yüz tanıma ya da işte kamuya açık alanlarda kişilerin hareketlerini, davranışlarını inceleyerek kişileri skorlama ya da kişilerin profilleme üzerinden suç eğilimlerini ta- tahmin etme gibi böyle direkt risk eden, risk teşkil eden durumlar yasaklanmış durumlar.
Aslında özgür iradelerini değiş, sakatlayan, etkileyen, farklı düşünceye sebep olabilecek sistemlerden bahsediyoruz.
Sakatlayan. Evet, aynen öyle. Bir diğer de e, yüksek riskli sistemler. Bunlar aslında yapay zeka sisteminin kişiler üzerinde hak ve özgürlükleri üzerinde risk oluşturabilecek sistemler. Bunlar için de oldukça geniş düzenlemeler var kanunda yüksek riskli sistem sağlayıcıları ve kullanıcıları için aslında. Bunlar da yüksek riskli sistemler kanunun ek bir ve ek üçüncü eklerinde sayılıyor. Aslında hani çok açık düzenlemeler var. Bir diğeri ise özel şeffaflık riski dediğimiz bir durum. Özel şeffaflık riski ise kanunda sayılı durumlar var. Bu da kişilerin sistemler hakkında bilgi sahibi olmasını, şeffaflık nasıl kullanmaları gerektiğini vesaire buna ilişkin değerlendirmeler yapıyor. Özel şeffaflık riski diyoruz. Bir de minimal risk dediğimiz bir risk var. Bu da hiçbir düzenlemeye tabi değil aslında. Hani özgürce geliştirilebilir. Ta ki bir sınırlı risk ya da yüksek risk teşkil edene kadar bu sınırlar çerçevesinde. Risk yaklaşımından bahsederken bir de modellerin aslında modellere özgü bir risk sınıflandırması da yapılıyor.
Genel amaçlı yapay zeka modelleri, bir de sistemik risk taşıyan genel amaçlı yapay zeka modelleri var. Sistemik risk taşıyan genel amaçlı yapay zeka modellerinin geniş kitlelere hitap etmesi ya da işte flop değeri diye bir değer var, o eşiği aşması gibi hususlar kapsamında sistemik risk taşıdığı değerlendirilebilir. Sistemik risk taşıyanlara ilişkin de tabii ki daha yüksek yükümlülükler söz konusu.
Hı hı. Yükümlülüklerden bahsetmişken, şimdi kanun risk temelli bir gruplama yaptığını düşünürsek aslında yükümlülükler de bu risk bazında farklılaşıyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani gerçekten burada anayasal hakları, özgürlüğü, özgürlükleri sınırlayabilecek sistemlerle tabii ki daha minimal olanlar arasında tabii ki uyulması gereken yükümlülükler arasında farklılık vardır. Bunlardan da bir kısaca bahsedebilir misin?
Kesinlikle. Tabii ki aslında hem risk değerlendirmesi kapsamında hem de kullanıcı ya da işte geliştirici hepsini ayrı hem risk bazında bakmak lazım hem de aktör bazında bakmak lazım. Yüksek riskli yapay zeka sistemlerinde sağlayıcının yükümlülükleri neler? Yüksek riskli yapay zeka sistemi kullanıcının yükümlülükleri neler? Bunlar hepsi ayrı ayrı düzenleniyor.
Her bir kişiye aslında ayrı bir yükümlülük yüklüyor.
Evet. Evet, ayrı bir yükümlülük yüklüyor. Daha çok yükümlülük aslında şöyle söyleyeyim, yüzde sekseni kanunun yüksek riskli yapay zeka sistemlerinde sağlayıcıların yükümlülükleri üzerine aslında. Diğer düzenlemeler daha az. Bu düzenlemeden bahsetmek gerekirse sağlayıcıların yükümlülüklerinden bir conformity assessment dediğimiz uygunluk değerlendirmesi yapma yükümlülüğü var. Aslında bu uygunluk değerlendirmesi yükümlülüğü şunu ifade ediyor. Kanunun sekiz ve on beşinci maddeleri arasında bir yüksek riskli yapay zeka risk yönetimi, veri yönetimi, şeffaflık, doğruluk, teknik dokümantasyon ve kayıt tutma, insan gözetimi gibi hususları içeren aslında bir madde ve bu maddeleri yerine getirilip uygun olup olmadığını değerlendirdiğimiz bir analiz aslında bu uygunluk denetimi dediğimiz. Bu şekilde pek çok yükümlülükleri var aslında. Aynı şekilde kullanıcıların da, yüksek riskli yapay zeka kullanıcılarının da eğer sistemi besledikleri veriler G D P R kapsamında bir veri koruma etki analizi gerektiriyorsa yine aynı şekilde veri koruma etki analizleri yapmaları ya da bir bazı şartları taşıması halinde, örnek veriyorum bir kamu kurum ve kuruluşu ise Fundamental, Fundamental Rights Impact Assessment dediğimiz temel haklara ilişkin bir etki analizi yapmaları gerekiyor ya da geliştiren tarafından talimatları izleyerek bu sistemi kullanmaları gerekiyor. Bu şekilde birçok yükümlülükleri var. Bunların tabii hani detayına belki başka bir <laughs> konuşmada gireriz.
Yani aslında şunu söyleyebilir miyiz? İlk önce bu gruplardan hangi gruba giriyoruz?
Evet.
Şirketlerin bir onu tespit etmesi lazım ilk önce.
Aynen öyle.
Ondan sonra onu te- tespit ettikten sonra ilgili kanuna uyumlu olabilmek adına idari teknik tedbirler neler alınması gerekiyor? Hangi politika, prosedürler, bunların tespiti Ve bunların da uygulamaya alınması lazım bir an evvel.
Evet.
Şimdi kanun bir iki yıllık süre öngörüyor dedik ama aslında farklı gruplar için ya da farklı unsurlar için farklı da tarihler öngörüldü. Bize kısaca bu tarihlerden de bahsedebilir misin? Yani iki yıllık süren var, nasıl olsa iki yıl içerisinde bir şekilde uyumlu olurum denilmemesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Belirli noktalarda aslında daha önden dolan tarihler de var. Bunlarla ilgili de bize kısaca bahsedebilirsen sevinirim.
Yapay Zeka Yasası resmi gazetede yayınlanmasından itibaren yirminci günde yürürlüğe girdi. bir Ağustos iki bin yirmi dörtte. iki bin yirmi dört, bir Ağustos iki bin yirmi dört itibariyle altı aylık periyotlarla aslında uygulamalar başlıyor. İlk altı ay iki Şubat iki bin yirmi beş itibariyle yasaklı uygulamalara ilişkin yükümlülükler devreye giriyor. iki Ağustos iki bin yirmi beş tarihi itibariyle genel amaçlı yapay zeka sistemlerine ilişkin yükümlülükler giriyor. iki Ağustos iki bin yirmi altı itibariyle de yüksek riskli yapay zeka sistemlerine ilişkin yükümlülükler devreye giriyor ve birçok hüküm aslında uygulanmaya baş-, başlanıyor. iki Ağustos iki bin yirmi yedi tarihinde de ek üçte belirtilen aslında halihazırda Avrupa Birliği ürün mevzuatı kapsamında düzenlenen yüksek riskli yapay zeka sistemlerine ilişkin yükümlülükler uygulanmaya başlayacak.
Evet, o zaman yine aynı aslında konuya dönüyoruz.
Evet.
Hangi gruptayız, hangi kategorideyiz, ne sistemleri sağlıyoruz, bunları iyice anlaşılıp ona göre bir an evvel aslında uyum çalışmalarına başlanılması gerekiyor.
Evet. Evet, doğru.
Peki aslında en böyle genelde bu uyum çalışmalarında ya da bu kanunlara uyumlu olma noktasında herkesin sorduğu ilk sorulardan bir tanesi cezalar.
Evet.
Yani bunun cezalar ne noktadadır, yükümlülükleri, tutarlar nedir, neye göre ayrışıyor? Çünkü çok yüksek meblağlardan bahsediyoruz bu kanuna uyumlu olunmaması halinde.
Evet.
Bunlardan da biraz bahsedersen sevinirim.
Tabii. Cezalar oldukça yüksek. Yine ihlalin seviyesine bağlı olarak bir düzenleme yapılmış. Yasaklı sistemlere ilişkin, yükümlülüklere ilişkin bir ihlal gerçekleşirse otuz beş milyon euroya kadar ya da dünya çapında cironun yüzde yedisine kadar hangisi yüksekse bu uygulanıyor. Yüksek riskli yapay zeka sistemlerine ilişkin sağlayıcıların, kullanıcıların ve benzeri yükümlülüklere ilişkin bir ihlal gerçekleşmesi halinde on beş milyon euroya kadar ya da dünya çapında gelirin yüzde üçüne kadar hangisi daha yüksekse yine aynı şekilde.
Hı hı.
Bu süreçte bir kurum veya kuruluştan gelen talebe yönelik yanlış, hatalı ya da bilgi verilmesi halinde de yedi buçuk milyon euroya kadar veya dünya çapındaki gelirin yüzde birine kadar hangisi yüksekse bu şekilde cezalar uygulanabiliyor.
Hı hı. Gayet yüksek tutarlar aslında baktığımızda.
Son
Bu kapsamda da şirketlerin Avrupa Birliği bölgesinde ya da Avrupa Birliği bölgesi dışında olup da yine Avrupa Birliği'ni hedefleyen şirketler için bir an evvel bu kanunu aslında gündemlerine alması gerekiyor diyebiliriz.
Evet. Kesinlikle.
Türkiye'deki şirketlere baktığımızda aslında biraz önce de konuşmuştuk. Bu sınır ötesi bir kanun.
Evet.
Hani Avrupa Birliği mevzuatı deyip geçemeyeceğimiz bir kanun.
Evet.
Gerçekten Avrupa Birliği'ni hedefleyen, oraya hizmet sunan ve yapay zeka kullanarak bunları yapan şirketlerin aslında bu kanunu gündeme alması ve bir an evvel uyum çalışmalarında başlaması gerekiyor.
Kesinlikle.
Kaldı ki hani Türkiye olarak da baktığımızda şu an mecliste bir tasarı dediğimiz aslında yapay zeka teklifi de var. Yani bu noktada bir çalışmalar da oluyor, gerekli komisyonlar da kuruluyor. Avrupa Birliği ile birlikte aslında lokalde de böyle bir mevzuatın geleceğini ve buna ilişkin de bir düzenlemenin Türkiye'de de çıkacağını söyleyebiliriz, değil mi?
Evet, doğru söyleyebiliriz.
Teşekkürler Seda.
Rica ederim.
Bugün Seda ile birlikte Avrupa Birliği Yapay Zeka Yasası etkileri, kapsamı, özellikle de Türkiye'deki şirketleri nasıl etkileyeceğine dair bir sohbet gerçekleştirdik. İzlediğiniz için teşekkürler.